Merhabalar arkadaşlar, Beşiktaş gündemine hoş geldiniz. Siyah beyazlar Karagümrükspor ile hazırlık maçı oynadı ve 5-2 kazandı. Beşiktaş'ın yeni transferi Valentin Rosier Beşiktaş formasını ilk kez Ümraniye tesislerinde Karagümrük'le oynanan hazırlık maçında giymişti. 24 yaşındaki Fransız sağ bek 90 dakika sahada kalırken iyi bir performans sergiledi. Bir başka yeni transfer olan Cezayirli sağ kanat oyuncusu Rachid Ghezzal ise karşılaşmada görev yapmadı. Ancak Beşiktaş'ta Sergen Yalçın için daha önemli olan 3 kritik maç var. Denizlispor, Yeni Malatyaspor ve Gaziantep maçları çok önemli. Olası kötü sonuç durumunda efsane isimle yolların ayrılabileceği iddia ediliyor. Son gelişmelerin ardından Sergen Yalçın'la arası açık olan yönetimin bu maçlarda puan kaybedilmesi halinde Yalçın'la yollar ayrılabileceği konuşulmaya başlandı. Başakşehir ve Fenerbahçe maçına kadar oynanacak 3 maçın kayıpsız geçilmesini isteyen yönetimin Yalçın'ın göstereceği performansa göre yol haritası çizmesi bekleniyor. Diğer yandan Karagümrük maçında Beşiktaş formasıyla ilk golünü atan Josef De Souza için Al Ahli kulübünden yeni bir açıklama geldi. Al Ahli'nin eski CEO'su Ahmet Bamoda sözleşmesini feshederek Beşiktaş'a giden Josef De Souza ile ilgili açıklamalarda bulundu. Josef'in kendi hatası nedeniyle ayrılmadığını söyleyen Bamuda, "Ben Al Ahli'nin çocuğuyum, kulübe zarar vermem imkansız. Souza için konuşmam gerekirse Allah'ın izniyle dava kulüp için sonuçlanacak" ifadelerini kullandı. Josef'i FIFA'ya şikayet eden Al Ahli kulübü oyuncuyu haksız fesih nedeniyle geri çağırmıştı. Brezilyalı oyuncu bu gelişmenin ardından Instagram hesabından bir paylaşım yapmış ve geri dönme ihtimalim yok, %0 mesajını paylaşmıştı. Siyah beyazlar ise FIFA'ya başvuru yapıp Josef De Souza için geçici lisans çıkartmıştı. Öte yandan kadro dışında bıraktığı oyuncular için gözünü transfer penceresi açık ülkelere çeviren Beşiktaş'a sürpriz bir teklif geldi. ABD'nin Seattle Sounders takımı Kartal'ın 25 yaşındaki forveti Larin için kulübün kapısını çaldı. Amerikalı yetkililer Kanadalı futbolcuyu transfer etmek için durumunu sordu. Umut Nayır'ın da ayrılığı sonrasında santrafor bölgesinde Aboubakar, Larin ve Güven Yalçın üçlüsüyle yoluna devam eden siyah beyazlar talebi geri çevirdi. Yönetimin cevabı, devre arasında gelin o zaman transferi görüşelim. Larin'i şimdi bırakırsak zora düşeriz oldu. Larin ve Mirin'i geçtiğimiz sezon maaşının %80'ini ödeyerek kiraya gönderen Beşiktaş bu sezon kadro dışı bıraktığı Mirin, Lens ve Douglas'ı yüksek kontratlar sebebiyle ayrılığa ikna edemedi. 3 oyuncunun devre arasına kadar hiçbir maça çıkmadan kazanacakları ücret toplamı yaklaşık 1.5 milyon euro olacak. Ayrıca Beşiktaş'ta şimdiden Vida planı hazır.
Kartal'dan yıllık 3.4 milyon euro kazanan Hırvat stoper bu rakama yakın bir teklif gelmediği için takımda kalmıştı. Beşiktaş ise devre arasında olmazsa sezon sonunda mutlaka onunla yolları ayırmak istiyor. Normal şartlarda sözleşmesi 2022 yılında bitecek olan Hırvat oyuncunun yüksek maliyeti sebebiyle takımdan gönderilmesi daha önce de karar verilmişti. Ancak geçtiğimiz yaz transfer döneminde de bu gerçekleşmedi. Henüz 31 yaşında olan Vida'nın önümüzdeki devre arasındaki transfer döneminde başka bir kulübe gitmesi için şimdiden çalışmalar başlarken sezon içerisinde bunun gerçekleşme olasılığı da pek mantıklı gözükmüyor. Vida'nın da bunun farkında olduğu ve sezon için planları yaptığı konuşuluyor. Aldığı senelik rakama yakın bir teklif gelmesi halinde Beşiktaş'a veda etmeyi kabul etmesi beklenen tecrübeli stoper için yönetimin en büyük dileği sezon sonunda işlerin değişmesi ve Vida'nın maaş yükünden bir an önce kurtulmak olacak. Diğer yandan Beşiktaş yönetimi transferin açık olduğu ülkelerdeki kulüplerle pazarlıklara devam ediyor. Ve bu noktada en fazla ilgi gören isim ise Mirin oldu. Fransız stoperin birkaç gün içinde transferin açık olduğu Rusya, İsviçre ve Katar'a gidebileceği öne sürüldü. Mirin geçen sezon Fransız ekibi Toulouse'da kiralık olarak top koşturmuştu. Diğer yandan Beşiktaş'ta yabancı oyuncu sınırına takılan ve lisansı çıkmayan Boyd'un ayrılması bekleniyor. 25 yaşındaki futbolcunun ülkesi ABD'de transfer sezonu 29 Ekim'e kadar açık. Siyah beyazlı yönetimin de 2023'e kadar kontratı olan futbolcuyu bonservisiyle olmasa bile kiralama yöntemiyle başka kulübe göndermeye çalıştığı iddia ediliyor. ABD Milli Takım Teknik Direktörü Greg Berhalter, Tyler Boyd'un kadro dışı kalmasına tepkiliydi. Ve son olarak Beşiktaş'ta kadro dışı kalan Lens siyah beyazlı yönetime 3 milyon euro karşılığında sözleşmesini feshedebileceğini bildirdi. Hollandalı futbolcu 3 milyon euro karşılığında sözleşmesini feshetmeyi kabul edeceğini Beşiktaş yönetimine iletmişti. Siyah beyazlar ile 2 yıl daha kontratı bulunan Hollandalı oyuncunun bu teklifi kabul edilmediği takdirde Beşiktaş oyuncuya geçtiğimiz sezondan kalan ödemeler ile birlikte 7 milyon euro daha vermek durumunda kalacak. Öte yandan Hollandalı futbolcunun alacaklarından dolayı dosyayı FIFA'ya taşıma hakkı olduğu da gelen bilgiler arasında. Evet arkadaşlar, Beşiktaş gündemini değerlendirdik. Sergen Yalçın için önümüzde 3 önemli maç var. Sergen Yalçın'ın ayrılığı yönetim tarafından konuşulmaya başlandı. Diğer yandan Beşiktaş'ın göndermek istediği oyuncular ile ilgili detayları sizlere aktardık. Larin'e gelen teklif var. Devre arasında Larin'i Beşiktaş gönderebilir. Ayrıca Beşiktaş muhtemelen devre arasında iyi bir forvet takviyesi yapacaktır. Beşiktaş'ın hazırlık maçları olursa yine maç öncesi bilgileri aktaracağız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için